Evet gençler, bu kez bir isim sorusuyla birlikteyiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yaşlı sözcüğü ad görevinde kullanılmıştır? Yıllarca ortadan kaybolup bir gün yaşlı bir kadınla çıka geldi. Yaşlı insanlara özgü bir ifadeyle ben yaparım dedi. Bağ evinin yaşlı ağacı bakım istiyor. İçlerinden en yaşlısı filmi gözleri dolu dolu izledi. Yaşlı bir adamdı ancak hepimizden genç görünüyordu. Şimdi A şıkkında yaşlı bir kadın. İsmin önüne gelen sözcüklere biz ön ad diyoruz. O halde ismi niteleyecek şekilde nasıl kadın soruma da, yani nasıl isme sorduğum nasıl sorusunun da yanıtını bana verdiyse buradaki nedir? Sıfat görevinde kullanılmıştır. Yaşlı insanlar derken yine ismin önüne gelmiş bir ön adla karşı karşıyayım. Nasıl insan isme sorduğum nasıl sorusunun yine yanıtını bana yaşlı sözcüğü vereceğinden burası da yine sıfattır. Yaşlı ağaç bakım istiyor. Bağ evinin yaşlı ağacı. Nasıl ağaçmış bu? Yaşlı bir ağaçmış. O yüzden burada da ne var yine? Sıfat görevli bir sözcüğüm var. İçlerinden en yaşlısı derken burada zaten sı, si, su, sü ne var? İyelik ekim var. İyelik ekimi hangi sözcük türü alabilir? İsimler alabilir ve tek başına zaten yaşlı bir insandan bahsediyor arkadaşlar bu. O yüzden burada ne vardır? Bir isim görevli sözcük vardır. Yaşlı bir adam derken yine ismin önüne gelmiş bir sıfat, yani ön addan bahsediyorum. Nasıl adam, isme sorduğum yine bir nasıl sorusunun yanıtını bana yaşlı sözcüğü verdiği için yine sıfat görevli kullanıldı. Ancak cevabım Denizli'de en yaşlısı derken ve sı, si, su, sü gördüğüm her yerde iyelik eki, iyelik eki de sadece isme geldiği için cevabım D şıkkıdır diyorum.